Merhabalar, Haziran ayı içerisinde okuduğum kitaplardan, izlediğim filmlerden ve dizilerden bahsedeceğim Haziran sonu videosuna hoş geldiniz diyorum. Hemen filmlerden başlamak istiyorum. Geçtiğimiz ay dört tane film izledim. Hepsini de beğendim ama en az beğendiğimden en çok beğendiğime doğru bir sırayla gitmek istiyorum. O yüzden ilk bahsedeceğim film Wonder Woman olacak. Wonder Woman'la ilgili aslında ben ayrı bir video çekmeyi düşünüyordum. Ama biraz geç izlediğim için filmi video çekmek için de geç olduğunu düşündüm ve Haziran videosunu eklemeye karar verdim. Ben beğendim bu filmi. Güzel. Evet, D C'nin bence en eli yüzü düzgün filmi. Konu en azından tutarlı, çok gereksiz sahne yok ve genel olarak daha böyle masalsı bir havası var. Bunu da beğendim. Zaten Gal Gadot mükemmeldi yani. Ama tabii ki ayrı bir film olarak değerlendirirsek çok iyi bir film mi? Hayır, değil. Kötü bir film de değil. Yani kendi türünün iyi örneği. Kendini izletiyor. Ben biraz sadece e, ikinci yarısını sıkıldığım bir film oldu. Çünkü spoiler vermeyeceğim bu arada. Spoilersız konuşmak gerekirse villain'ın biraz sıkıntılı olduğunu düşünüyorum filmde. O yüzden biraz ikinci yarısı benim için sıkıcı geçti. Yani adada geçtiği, geçen sahneler bence çok güzel, çok keyifliydi. Bir de film boyunca sürekli benim aklıma takılan şey dil konusu oldu. Yani herkesin İngilizce konuşması beni çok rahatsız etti açıkçası. Çok da yapmacık ve amatör duruyordu. Yani Alman askerlerinin İngilizce konuşması bence hoş değildi. Bu tür detaylar benim filmde çok dikkatimi dağıtıyor. Bu hoşuma gitmedi. Dediğim gibi çok böyle basit kaldığını düşündüm. Ama onun dışında genel olarak kendi alanında güzel bir film olduğunu düşünüyorum. Bahsedeceğim ikinci film Casa Grande. Bu film çok güzel bir filmdi bence. Herkese hitap etmeyebilir ama ben çok beğendim. Film Rio'da geçiyor. Bir kere filmin o atmosferi, geçtiği ortam çok güzeldi. Ve filmin konusu da şöyle: bir tane gencin aşırı korumacı, böyle çok zengin, üst sınıf bir ailesi var. Fakat bu ailenin içerisindeki bu korumacılıktan, kuralcılıktan sıkılmasını ve bunlardan uzaklaşma isteğini anlatıyor aslında. Biraz dram, biraz komedi, e, güzel bir film olduğunu düşünüyorum. Hem ailelerin çocuklar üzerindeki baskısından bahsediyor, etkilerinden bahsediyor. Hem Rio'daki farklı sınıftan veya farklı etnik kökenden gelen ailelerin çocuklarının da nasıl bir yaşam sürdüğünü anlatıyor. Ve dediğim gibi en çok aslında bir genç bir çocuğun kendini bulma hikayesi, bu içinde bulunduğu aile ortamından kaçmaya çalışması ve kendi karakterini oluşturmaya çalışmasını anlatan bir hikaye. Ben çok beğendim. Sizlere de öneriyorum. Bahsedeceğim diğer iki film şöyle filmler. Hani bazen bir filmi hep böyle izlemek istersiniz. Hep aklınızın bir köşesinde olur ama bir türlü izlemeye fırsat bulamazsınız. Bu iki film de benim için öyle filmlerdi. Yani nihayet izledim dediğim filmler oldu. İlki Copie Conforme ya da Aslı Gibidir olarak çevirebileceğimiz bir film. Bu film gerçekten çok güzel bir film. Eğer böyle bol diyaloglu filmlerden hoşlanıyorsanız bu filmi bence çok seversiniz. Filmin konusu aslında şu.
Özellikle sanat eserlerinde kopyaların da aslı kadar değerli olabileceği, hatta aslının önüne geçebileceği, belli noktalarda aslının yerini alabileceğini iddia eden bir film. Daha doğrusu bunu iddia eden bir karakter üzerinden şekillenen bir film. Ve bundan yola çıkarak aslında bir kadın ve bir erkek arasındaki ilişkinin de kopya olsa bile aslı gibi olabileceğini anlatmaya çalışan bir film. Film bu konu üzerine olan diyaloglardan ibaret ve birazcık böyle aslında Before serisini hatırlatan bir tarzı var. Çünkü iki karakterimiz Toskana şehrinin sokaklarında böyle yürürlerken, çeşitli yerlerine uğrarlarken sürekli bu konu hakkında konuşuyorlar ve biz bunu izliyoruz. Zaten Juliette Binoche oynuyor. Yani mükemmel bir kadın bence. O yüzden filmi inanılmaz güzel bir hale getiriyor. Filmin zaten güzel yanlarından biri de üç dil kullanılması. Yani İngilizce kullanılıyor, İtalyanca kullanılıyor, Fransızca kullanılıyor. Ve bu dillerin kullanımı bile diyaloglar ve karakterlerin duygu geçişlerine göre yapılmış. O yüzden ben bu filmi çok sevdim. Eğer dediğim gibi böyle bol bol diyaloglu filmlerden hoşlanıyorsanız, böyle iki karakter konuşsun bir konu üzerine ben onları dinleyeyim diyorsanız, yanlarında sanki bir üçüncü kişiymiş gibi, e, bu filmi seveceğinizi düşünüyorum. Ben çok sevdim. Laf arasında Before serisi geçmişken e, bahsedeceğim son filme geçeyim o zaman. Çünkü Before serisinin yönetmeni olan Linklater'ın bir filmi bu. Boyhood. Bu film de gerçekten çok uzun bir süredir aklımda olan bir filmdi. Çok güzel bir filmdi. Zaten Linklater böyle filmlerinde zaman geçmiş gibi yapmıyor da gerçekten zamanı geçirip öyle film çekiyor. Before serisinde de öyle. Bu filmde de öyle. E, Boyhood filmi normalde küçük bir çocuğun, daha doğrusu bir ailenin on iki yılını anlatıyor. Fakat bu on iki yılı geçmiş gibi yapmıyor filmde. Gerçekten film on iki yılda çekilmiş ve her sene oyuncular bir araya geliyormuş. Senede böyle kırk kırk beş gün gibi bir süre filmi çekiyorlarmış ve her sene bu böyle devam etmiş. Yani on iki yıl film çekmek delilik bence. Ama film çok güzel olmuş, yani sonuç çok güzel. Ama filmin bence güzelliklerinden biri de şu. Hep böyle Linklater'ın filmlerinde o tat var yani. Çok doğal, çok sanki böyle karşımızda yürüyorlarmış, karşımızda konuşuyorlarmış gibi bir doğallığı var filmlerin ve ben bunu çok seviyorum. Bu film hem böyle yaşamın o doğal döngüsünü çok güzel bir şekilde, çok doğal bir şekilde yansıtıyor. Hem karakterler çok tatlı. Gerçekten böyle bir süre sonra sanki tanıdığınız, bildiğiniz bir aileymiş gibi merak ediyorsunuz. Acaba bir sonraki sene ne oldu, şimdi ne olacak diye ve o küçük bir çocuğun aslında onun daha en küçüklüğünden üniversiteye gidene kadar olan sürecini anlatıyor. Aslında birazcık o karaktere daha fazla odaklanıyor ama genel olarak dediğim gibi çok böyle güzel bir akışı olan, çok samimi, çok hoş bir film olduğunu düşünüyorum. Haziran ayında bir tane dizi izledim ve o da tabii ki American Gods. Eğer bu diziyi hala izlemediyseniz mutlaka izleyin. E, dizi hakkında çok fazla konuşmayacağım çünkü ayrı video yapmayı düşünüyorum.
E, ama şunu söyleyebilirim ki özellikle bu kanalın takipçilerinin ilgisini kesinlikle çekeceğini düşünüyorum. Eğer e, biraz mitolojiye ilgi duyuyorsanız, e, biraz böyle bilim kurgu fantastik yapımlardan hoşlanıyorsanız e, bu diziyi beğenmemeniz için bir sebep göremiyorum. Gerçekten çok güzel. Son yıllardaki böyle en farklı dille anlatılan, hikayeyi çok farklı bir dille sunan, çok estetik bir dille sunan bir dizi olduğunu düşünüyorum. Zaten Neil Gaiman'ın aynı isimli kitabından uyarlama. Kitapla dizi arasındaki farklardan da ileride bahsederim. Ama e, genel olarak ben diziyi çok beğendim. E, mutlaka izlemenizi öneriyorum. Neyse, bahsetmeyeceğim dedim. Yine böyle ufaktan analiz etmeye başladım. Hiç daha fazla bir şey söylemiyorum dizi hakkında. İzleyin, beğeneceğinizi düşünüyorum. Bence çok güzel bir dizi. <laughs> Bu ay bir YouTube kanalından bahsetmek istiyorum. Kurcala isimli kanal. Bu kanalla ben ilk olarak İsveç'teki Ankaralı Genç videosuyla tanışmıştım ki çok keyifli bir videoydu. Eminim ki pek çoğunuz denk gelmiştir o videoya diye düşünüyorum. Ama son zamanlarda Bilirkişi diye bir yeni bir video formatı oluşturmuşlar. Genel olarak böyle gündemdeki çeşitli konuları alıp bunu eleştirel bir parodiyle sunuyorlar. Eleştirel mizah yapıyorlar ve çok keyifli, gerçekten çok zekice, çok ince esprileri olan çok güzel bir kanal. Videonun açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Mutlaka göz atmanızı öneririm. Gelelim kitapları. Haziran ayı içerisinde üç tane roman okuyabildim. Bir tanesi Karanlık Sular. Zaten bu kitap için ayrı bir inceleme videosu çektim. Spoiler içermeyen bir şekilde kitap hakkındaki görüşlerimi de anlatıyorum. Eğer merak ediyorsanız o videoya göz atabilirsiniz. Son zamanlarda bayağı e, gündemde olan kitaplardan bir tanesi. O videoya bakmanızı öneririm sizlere. Okuduğum ikinci kitap Murakami'nin Karanlıktan Sonra adlı kitabı. Zaten yeni çıktı, görmüşsünüzdür. Hatta üç tane de farklı kitap tasarımı var renk olarak. Bu da böyle bir detay yani. Ama bundan önemlisi aslında şu ki e, bu benim artık okuduğum üçüncü Murakami kitabı ve artık tarzını böyle anladım, alışmaya başladım ve alıştıkça da tarzını daha fazla sevmeye başladım. Bu kitabı da çok beğendim. Bir tane genç kızın böyle bir gecesini anlatıyor. Sokakta geçirdiği bir geceyi anlatıyor. Ve e, bu gece içerisinde tanıştığı farklı karakterler ve bu karakterler etrafında gelişen olayları anlatıyor. Aslında birazcık böyle bir durumu, bir ruhsal durumu anlatıyor diyebilirim. Kızın kız kardeşiyle olan ilişkisini en temelde anlatıyor. Fakat bunu birazcık böyle ufaktan bilim kurgu ögeleriyle süslüyor ki bu işte dedim ya, Murakami'nin tarzını yavaştan anlamaya başlıyorum. Bu onun tarzından biri aslında. Ee, diğer olarak böyle tarzının en belirgin özelliklerinden biri çok fazla betimleme yapması. Çok fazla fiziksel betimleme yapıyor ve hem karakterler hem ortam gözünüzde çok net bir şekilde canlanıyor. Eğer böyle betimleme ağırlıklı tarzdan hoşlanıyorsanız bence Murakami'nin kitaplarını seversiniz. Bir de e, bence çok fazla müziğe düşkün birisi Murakami. Çünkü bütün kitaplarında sürekli e, müzik atıfları var. Sürekli böyle mutlaka bir şarkı geçiyor. Karakterimiz bir şarkıyı dinliyor, bir şeyi duyuyor ve ondan anılara sürükleniyor. Hepsinde var okuduğum kitaplarında.
E, böyle bir tarzı var Murakami'nin ve dediğim gibi ben çok sevmeye başladım. E, mutlaka bu kitaba göz atın derim eğer bu dediklerim sizin ilginizi çekiyorsa. Beğenebileceğinizi düşünüyorum. Bahsedeceğim son, zon, <laughs> bahsedeceğim son kitap Zorba the Greek isimli Yunan edebiyatının en çok öne çıkan kitaplarından bir tanesi. Türkçe'de de Zorba olarak bulabilirsiniz. Yani direkt karakterin ismiyle Türkçe baskısını bulabilirsiniz. Bu kitap aslında daha çok bu Zorba karakteriyle öne çıkan bir kitap. Yani karakter kitabın kendisinden daha meşhur. Edebiyatta bayağı böyle farklı görülen karakterlerden bir tanesi. Neden? Çünkü işte hayatın her noktasına, her konusuna dair inanılmaz böyle felsefi fikirleri var. Her böyle cümlesinin altı çizilesi, efendime söyleyeyim o çizdiğiniz cümlelerin daha sonra sosyal medyada paylaşabilirsiniz falan. Öyle bir karakter çok seviliyor o yüzden. Ben ama çok fazla sevmedim bu kitabı. Ve şaşırdım, sevmediğime de üzüldüm açıkçası ama pek beklediğim gibi bir kitap çıkmadı. Çok beğeneceğimi düşünerek başlamıştım. Neden çıkmadı onu söyleyeyim. Evet, gerçekten hani hayata dair güzel şeyler var. Gerçekten altı çizili şeyler var, alıntılar var. Ama karakter çok insanüstü, hiç gerçekçi değil, çok zorlama bir karakter ve özellikle kitap boyunca beni en çok rahatsız eden şey kadınlara bakış açısı oldu. Dolayısıyla birazcık böyle hep rahatsız ola ola kitabı okuduğum için en sonunda da beğenmediğime karar verdim. O yüzden benim için bayağı hayal kırıklığı oldu bir kitap. Yani beğeneceğimi düşünmüştüm ama beğenemedim maalesef. Siz beğenebilirsiniz. Yani genellikle ıssız adamlar beğenir diye düşünüyorum. Şöyle ki ben size hani bir kitabı okuyun okumayın diyemem kesinlikle. Bu kitap için de öyle bir şey demiyorum. Hani ben beğenmedim siz okumayın kesinlikle demiyorum. Çünkü bu kitabı seven çok kişi var. Seven de çok seviyor. Yani siz okuyup size hitap edebilir. Sadece ben kişisel görüşümü aktarıyorum ve kişisel olarak bana pek hitap etmedi. Dediğim gibi karakterin çok zorlama olması kitap boyunca beni çok rahatsız etti. O yüzden de beklediğim kadar güzel bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Haziran ayının en güzel şeylerinden bir tanesi Steam yaz indirimleri başladı nihayet. Ben de çok güzel oyunlar aldım. E, hala devam ediyor. Mutlaka bakın, özellikle büyük ve güzel oyunlarda çok güzel indirimler var yani. Kaçırmayın, alın derim ben. Ben de zaten böyle çok sevdiğim o büyük oyunlar zaten vardı. O yüzden birazcık daha böyle küçük e, oyunlara yöneldim. E, farklı farklı oyunlar almak istedim. Bir tanesini de oynadım. Ondan bahsedeceğim sizlere. Democracy diye bir oyun oynadım. Democracy üç ve Democracy Africa. Bunu da bundle halinde almıştım. Alacaksınız öyle almanızı öneririm. Çünkü hem çok daha uyguna geliyor hem o bundle'ın içindeki zaten ek paketlerle birlikte oyun birazcık canlanıyor. Çünkü farklı böyle modlar ve seçimler geliyor. O yüzden o şekilde almanızı öneririm. Bu oyun adı üstünde demokrasi ve bir ülkeyi yönetmeye çalışıyorsunuz. Bunlar bayağı gerçek ülkeler. Örneğin Democracy üçte Amerika, Avustralya, Kanada, İngiltere, Fransa gibi ülkeler var. Democracy Afrika'da ise Mısır, Tunus gibi Afrika ülkeleri var. Ve ikisi de tabii farklı yönden ilerlemeniz gerekiyor. Afrika daha zor, onu söyleyeyim. Democracy üç birazcık daha kolay, daha rahat. Ama genel olarak oyun Biraz çözmesi uzun sürebilir. Daha böyle karışık ve zorlayıcı bir oyun. O yüzden ben çok sevdim. Çünkü e, halkın böyle farklı kanallarının hepsine hitap edebilmeniz gerekiyor. Örneğin liberaller var, sosyalistler, kapitalistler, gençler, çiftçiler, e, sendikacılar, bunların hepsine ayrı ayrı memnun edebilmeniz gerekiyor. Çünkü bir grubu çok memnuniyetsiz bırakırsanız e, öldürebiliyorlar sizi. Yani suikaste kurban gidebiliyorsunuz. Ve bunların sonucunda da seçimleri kazanmanız gerekiyor. E, ben çok sevdim böyle. E, ama biraz Afrika'da özellikle çok zorlandım. Yani mesela ben Afrika'ya böyle sürekli e, özgürlükler getirmeye çalışıyorum. Sonra muhafazakarlar beni öldürüyor yani. Oyunda birazcık böyle toplumun yapısını gözetmeniz gerekiyor seçimleri kazanmak istiyorsanız eğer. Ve e, ekonominizi canlı tutmanız gerekiyor ama bunu yaparken örneğin bir fabrika kuruyorsanız çevreye dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çevre kirlenirse bu sefer çevreciler size karşı olmaya başlıyor. Veya çok fazla kapitalist sisteme yönelirseniz sosyalistler size karşı olmaya başlıyor. Yani bu şekilde dengelemeniz gerekiyor. E, o yüzden çok sevdim. Oyunla ilgili sevmediğim tek şey e, arayüzünü pek sevmedim. Biraz kullanışsız. E, bir de böyle seçimlerin çok uzun olmaması. Yani demokrasi Afrika'da birazcık daha uzun süre yönetebiliyorsunuz ama Demokrasi üçte iki seçim kazandıktan sonra işte emekli oluyorsunuz. Bitiyor gidiyor. O birazcık şey oluyor. Yani seçimi kazanmışım, ister devam ederim ister emekli olurum ama öyle bir seçenek sunmuyor. O yüzden bir tek bunlar benim için eksileri. Ama sevdiğim bir oyun oldu. Yani özellikle alıştıkça, alıştıktan sonra sürekli böyle şimdi şu ülkeyi yöneteyim, şimdi bunu yöneteyim diyorsunuz. Ben beğendim. Eğer böyle oyunlar ilginizi çekiyorsa göz atabilirsiniz. Son olarak iki şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bir tanesi bir uygulama. Bundan bir kahve bir muhabbet uluslararası ilişkiler adlı videomda bahsetmiştim. Bir haber uygulaması Bundle diye. E, bu Haziran ayı içerisinde benim favori uygulamam oldu. Gerçekten haberleri çok güzel bir şekilde takip edebildiğiniz bir uygulama. Çok kullanışlı. Sürekli böyle hangi haber kanallarını seçtiyseniz herhangi bir gazete olabilir, herhangi bir haber ajansı olabilir. İngilizce veya Türkçe haber kaynaklarını size sunuyor ve yeni bir haber düştüğünde hemen size bildirim geliyor. Çok net bir şekilde, rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Eğer böyle bir uygulama arıyorsanız ona göz atmanızı öneriyorum. Son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bitiriyorum artık. Aslında bu Haziran'da değil ama birkaç gün önce olan bir şey ama bahsetmek istedim. Zaten Mösyö Taha'yı pek çoğunuz tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Harry Potter severler özellikle. Ben de çok seviyorum kendisi. Çok tatlı bir insan ve çok güzel bir şey başlatmış. Büyücü Kitap Kulübü diye. Mutlaka o videosuna göz atın derim. Özellikle Harry Potter'ı sevenler e, mutlaka baksın. Harry Potter'ı hiç okumamışlar ama okumak isteyenler veya tekrar okumak isteyenler için çok güzel bir fikir atmış ortaya. Her ay bir kitabı okuyacaklar ve e, okuduktan sonra da karşılıklı olarak değerlendirilecek, buluşmalar olacak bir araya gelince. Ben de hatta katılmayı düşünüyorum bu kulübe ve buluşmalar olduğunda ben de katılırım muhtemelen eğer bulunduğum şehirde olursa, neden olmasın diyorum. Çok keyifli bence. Mutlaka eğer bununla ilgi duyuyorsanız Taha'nın videosuna göz atın derim. Benim Haziran ayı için söyleyeceklerim bu kadar. Geçen ayda söylemeyi unutmuşum ama her ay bildiğiniz üzere müzik listesi yapıyorum. Onun için de Spotify hesabıma göz atabilirsiniz diyorum ve Ee, Haziran ayında siz neler izlediniz, neler okudunuz aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Çünkü hem ben bakıyorum hem diğer kişiler bakıyor. Böylelikle keşfedecek daha çok şey olacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.